Hazırlıklar tamamlandı. Gaziantep'te mücadele başladı. Pasta hata. Doğan topu aldı. Yerden oynadı. Muhammed üstten dışarıya. Pozisyonla başladı maç. Morutan. Morutan'dan sağ tarafa Semih'e. Semih Kaya yaptı ortayı Semih. Gomis dışarıya vurdu. Bafetimbi Gomis. Hızlı çıkıyor Gaziantep. Alexandru Maxim savunma arkasına. Kitsiou Muslera. Kitsiou. Savunma arkasına Figueiredo'ya. Figueiredo içeride. Figueiredo çevirdi. Bir dokunuş, son anda müdahale Semih, devamında Muslera. Önce Semih, ardından Muslera. Ev sahibinin gole yaklaştığı anlar olmuştu. Şimdi Kerem, mükemmel bir çalım Kerem'den. Kerem ceza sahasında, pası Morutan'a, Morutan savunma. Gomis gol! Gomis! Dakika otuz dört, Bafetimbi Gomis. Gol ayağına geldi, o da attı golü. Bu şansı çok iyi kullandı Bafetimbi Gomis. Bir anda topu önünde buldu. Gol vuruşunu yaptı, öne geçirdi Galatasaray'ı. Morutan sol tarafa, orada Berkan, Berkan kaleye baktı. Berkan son anda Günay. Günay ve korner. İkinci gole yaklaştı. Berkan'la gole yaklaştı Galatasaray. Şimdi ceza sahası dışına Morutan'ın kontrolü. Morutan üstten dışarıya. Şimdi yaptı ortayı. Maxim kafa vuruşu. Semih'ten sekti Muslera. Yattı topu aldı Muslera. Kitsiou. Kitsiou sıyrıldı Gomis'ten. Kitsiou ayakta kaldı. Kitsiou sonrasında faul kararı. Ve sarı kart. Maxim yaptı ortayı. Djilobodji! Papi Djilobodji! kırk beş artı dörde girerken takımının beraberlik golünü atıyor. Maxim, ev sahibi takım atakta. Maxim yaptı ortayı, son anda müdahale. Top dışarıda. Etkili geldi. Tehlikeli geldi Gaziantep Futbol Kulübü. Van Aanholt, Gomis, ondan Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu ceza sahasında. Bir kez daha Gomis'i düşündü. Şimdi Emre'nin şutu, Günay. Günay ve korner.
Emre'nin şutunda golü izin vermedi Günay. Gomis, Kerem, Emre üçlüsüyle geldi Galatasaray. Taç atışı kullanıldı. Ceza sahasını oynadı Kitsiou. Sekti top Figueiredo. Figueiredo çevirmek istedi ve penaltı kararı. Kararı penaltı. Arda kardeşler beyaz noktayı gösterdi. Penaltı kazanıyor Gaziantep Futbol Kulübü. Dakika yetmiş bir. Maxim geliyor. Maxim ve gol! Maxim! on sekizde on sekiz oldu. Gaziantep öne geçti. Gaziantep Futbol Kulübü iki, Galatasaray bir. Emre, Emre derin oynadı. Kerem'e harika pas. Kerem'den içeriye. Gomis, kaleci Günay. Beraberlik golüne izin vermedi Günay. Sagal'dan Maxim'e. Alexandru Maxim. Maxim Semih'le mücadelesi. Maxim topu söktü aldı Maxim. Şimdi ortasını da yaptı. Figueiredo! Figueiredo! Fark ikiye çıktı Figueiredo. Golde Maxim'in payı çok çok büyük. Asist Maxim, gol Figueiredo. seksen bir üç bir. Pası Kerem'e. Kerem yerden çevirdi. Gomis dışarı attı. Şimdi Doğan'dan pas. Kitsiou içeride. Kitsiou top dışarıda. Korner. Kitsiou ile dördüncü gole yaklaştı Gaziantep Futbol Kulübü. Ve maç bitti. Ligde altı maç sonra galip geliyor Gaziantep Futbol Kulübü.